Valla Türkiye'de tabii ki biz bunu duyduğumuzda üzüldük. Yani bir komşu ülkemiz olarak üzüldük. Ama bizim elimizde olan bir şey yoktur. Kapitalizmin denilen bir dünya var. Bir Amerika düşünün, bir Fransa'yı düşünün. Büyük ülkelerin iç çatışmasıdır. Onlara yansıyor. Yani düşünebilirsiniz. Müslüman ülkeleri genelde birbirlerine bırakmak için her türlü dümeni yaparlar. Tabii ki destekliyorum. Desteklemesi lazım. Desteklemesi lazım, evet.
Pozisyonumuz iyi bir şey değil tabii ki yani. Yani biz artık Cumhurbaşkanımız zaten elinden geleni yardımı edecek zaten. O ayrı bir konu da. Yani iyi bir şey değil tabii yani. Biz hepsinin yanındayız şu ana kadar. Demek istediğimiz yani. Öyle değil. Ya onu büyükler daha iyi biliyor. Daha şimdi askerimiz olsun. Yani dediğiniz gibi haklı yandan yani, kötü yönden değil yani. Haklı olarak hakkını savunmak zorunda yani bir yerde.
Pozisyonum nedir? Ya bunun barışçıl bir yönden çözülmesini, hani çok böyle hamaset yaparak değil de barışçıl bir şekilde çözülmesini, yani tabii Türkiye Azerbaycan tarafında olacak ama bunu barışçıl olarak yani Türkiye bir rol oynamalı burada. Yani şey yapmamalı, Türkiye'ye zarar vermemeli, iç şeyine yani zarar vermemeli, ekonomiye hem şey siyasi olarak zarar görmemeli bu konuda. Çok desteklemiyorum ben Erdoğan'ı ama kararı muhtemelen destekleyecektir ama öyle yapılması lazım ama yani bizim bilmediğimiz bazı şeyler de olabilir, yani iç çekişmeler de olabilir.
Türkiye'nin herhangi bir rol oynadığı yok yani. Türkiye her zaman da Azerbaycan'ın arkasında olacak tabii ki. İlk öncesi insan, Müslüman, bir de Türk yani. Biz tabii ki ondan destekliyoruz yani. Türkiye hiçbir yerde rol oynamaz yani.